Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İbni Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle emretti. Ağaçların üzerinde o yılın meyveleri olgunlaşmaya, salih olduğu yani kızarmak, sararmak suretiyle zahir olana kadar meyveleri satmayın. Yaş hurmayı kuru hurma karşılığında da satmayın diye buyurmuş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ve buna benzer meyvelerin ve ekinlerin satışına dair elde etmiş olduğumuz hadislerde şunları not almış oluyorum. Yaş hurma kuru hurma karşılığında satılmaz. Ancak ariye olur. Peki nedir ariye? Bu bir ruhsattır. Yani bahçe sahibinin hurma ağaçları arasında mahsulünü satmak için ayırdığı ağacın başındaki yaş hurmayı kuruduğu zaman ne kadar olacağını tahmin edip yerdeki yaş veya kuru hurma ile değişmek olur. Ancak bu beş vask yani altmış sa bugünkü tabirle takribi yüz yetmiş beş kilogram miktarını aşmamalıdır. Yine meyveler ancak olgunlaşınca diğer ifadeyle afete uğrayıp zarar görme tehlikesi atlatırsalar satılır. Bundan öncesini olası boşa çıkabilecek bir alışverişi önlemiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla meyve yenilir haldeyken satılmalı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında araziyi kiraya vermek yaygınmış. Tohum ekiciye ait olur. Tarlanın mümbit kısmından belli bir bölüm tarla sahibine, geri kalan kısımda ekiciye ait olurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yasakladı. Çünkü ayrılan kısmın mahsul vermemesi, telef olması mümkündü. Normal şartlarda arazi değer karşılığında kiralanabilir ancak çıkan mahsulün üçte biri veya dörtte birine mukabil gibi kira akdi caiz değildir. Buna muhabere denir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mülaseme satışını da yasaklamıştır. Buna göre kumaşın sahibi kumaşı sana şu fiyata elle dokunmanı bakman yerine geçmesi şartıyla sattım, bakınca geri, ver, geri verme hakkına sahip değilsin der. Öbürü de kabul eder. Müşteri değme sonunda karar verdi mi akit kesinleşir. İşte bu da yasaklanmıştır. Demek ki böyle bir olayda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında oluyormuş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine münab- münabezeyi de yasaklamış. Buna göre satın alan kişi bir araziye gider. Satacak olan kişiden bir taş alır ve olabildiğince uzağa atar. atar.
Taş ne kadar uzağa ulaşırsa o kadar çok araziye sahip olur. Yani şu taşın ulaştığı yere kadar olan arazi sana satıyorum tarzındaki satış caiz değildir muhterem kardeşlerim. İnşallah e, en kısa zamanda yine cuma namazlarında, vakit namazlarında buluşmak dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.